Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Yemek Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltılık sos yapacağım. Hemen tarife geçiyorum. 3 kilo biber tepsiye yıkadım, tepsiye diziyorum. Tepsiye dizdikten sonra fırına sürüyorum. 1 kilo domates var. Domatesleri de soyup doğrayıp tencereye koyup kaynatıyorum hemen. Biberlerim pişti. Şimdi poşetin içine koyup terletme yapıyorum arkadaşlar. Domateslerim pişti. Yumuşayınca hemen blenderla çekip sos haline getiriyorum. Böyle iyice ezildikten sonra şimdi süzekten geçireceğim çekirdeklerini ayıklaması için. Evet, süzdüm. Domatesleri süzdüm, ocağa aldım. Onlar kaynayana kadar ben biberleri soydum. Çekirdeklerini temizledim, yıkadım hepsini. Çekirdek içinde kalmasın arkadaşlar. Güzel bir görünüş olmuyor. Şimdi rondoda geçireceğim arkadaşlar. Hepsini böyle geçirdikten sonra kaynayan domates sosunun üzerine ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı tuz ekledim. Bir yemek kaşığı da şeker ekliyorum arkadaşlar. Böyle tuz şekerini ekledikten sonra yaklaşık bir saat kadar kaynatıp iyice koyulaşmasını bekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bir saat sonunda iyice koyulduktan sonra ben küçük kavanozlar tercih ettim arkadaşlar. Kahvaltıda tüketeceğimiz için. Siz de yaparsanız küçük kavanozlarla koyun. Hem çok basit hem de çok lezzetli arkadaşlar, yapmanızı tavsiye ederim.
Tostların içine patates sabah kızartırken onlarla yemeği çocuklar bayılıyor. Sade de tüketebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Öyle biberle domates deyip geçmeyin. Gerçekten çok güzel oluyor. Bir gün bir gece böyle üstü kapalı bekledikten sonra şimdi açıp sunumuna bakacağım. Rengi, tadı çok güzel olmuş arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Dışarıdaki o sosla da alana kadar çocuklarınıza böyle evde temiz temiz yapıp yedirebilirsiniz. Rengiyle, kıvamıyla, lezzetiyle harika bir sos olmuş arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.